BSBL Radyo'dan herkese merhaba. Ben Sıla. Bu podcast'imizde bahsedeceğim konu neden Bursa Sosyal Bilimler Lisesinde olmalısın? İyi dinlemeler dilerim. Muhakkak ki aklına takılan daha pek çok soru var. Okul seçim sürecinde sağa sola sapmadan, doğrudan kaynağından yani bizzat içinde olan bizlerden 13 yıllık kısa tarih içinde uzun yollar kat eden geleceğin sosyal bilimcilerinin okulunu yani okulumuzu senin muhtemel sorularına cevap verecek şekilde anlatmayı çok istiyoruz. Sonda söyleyeceğimizi de başta söyleyelim ki bu konuda çok iddialıyız. Sosyal bilimler anlatılmaz, yaşanır. O halde başlayalım. Fiziksel yapısı ve başarısıyla öncü bir okuluz. Geçtiğimiz yıl itibariyle artık yepyeni binamızdayız. Sınıf mevcutlarımızın az olmasına karşılık sınıflarımız geniş, ferah ve aydınlık. Ayrıca güneşi daha fazla alan sınıflarımızda klimalarımız mevcut. Ve tabii ki binamızın her yeri hijyen kurallarına uygun bir şekilde düzenli olarak gün içinde sürekli temizleniyor. Öyle ki her 3 yılda bir İl Sağlık Müdürlüğü'nce yapılan denetlemelerde okulumuzda sağlık ve hijyen kurallarına uyduğumuz için çok yüksek puanlarla beyaz bayrak belgesini almaya hak kazanıyoruz. Bizim için olmazsa olmaz diyeceğimiz konferans salonumuz da gelecek konuklarımızı ağırlamak için yüzümüzü ağartacak derecede güzel ve şık. Öyle ki neredeyse her hafta salonumuzda en az 2-3 programın yapıldığına, yazar ve akademisyenlerin davet edildiğine, üniversite tanıtımlarının, kariyer günlerinin, panellerin, konferansların, kitap değerlendirme atölyelerinin sıklıkla gerçekleştiğine, oyunların ve drama çalışmalarının sahnelendiğine şahit olacaksın. Sosyal Bilimler Lisesi'nde olmak, sahne tozunu da bol bol yutmak demektir. Gerek sahnede, gerekse işin mutfağında. Okulumuzun yetişkin ağaçlarıyla yeni diktiğimiz 400 fidanla birlikte, ki bu fidanların bir kısmı da meyvedir, çok büyük bir bahçesi var. Hatta organik tarım yapacağımız bir alanla tavuklarımız için ayrılmış geniş bir kümesimiz de var. Çevre ve doğayı koruyup gözetip yaşadığımız ortamı diğer canlılarla da paylaşmanın sorumluluğunu taşırız BSB'liler olarak. Okulumuzda her sene sayısı artan nitelikli kitaplarla dolu bir kütüphanemiz ve şehir dışından gelen arkadaşlarımızın kalacakları bir pansiyonumuz olduğunu da ekleyelim. Ayrıca belirtmeliyiz ki lokasyon itibariyle şehrin her yerinden okulumuza kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Fiziki koşullar böyle olunca da bizler de sahip olduklarımızın bilinciyle okulumuz adına önemli başarılara imza atıyoruz.